Dostlar selamlar. Bu videoda sizlerle beraber Brawl Stars'ta bir ve bir kapışma yapıyoruz. Yanımızda konuğumuz snezzy var. Bugünkü amacımız kaybeden Brawl Pass Plus veriyor takipçilerine. Kendisinin kanalının linkini de ben açıklamaya koyacağım. Kaybeden taraf arkadaşlar bir tane takipçisine Brawl Pass Plus verecek arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Sizler de açıklamadaki linklerden Snezzy'ye ulaşabilirsiniz. Onun kanalını da inceleyebilirsiniz. İnşallah. Senin ağzına sıçacağım. Aslında bu konuda yeniyim biliyorsunuz. Brawl Stars'ta yeni başladık sayılabilir. Kendisinin yaklaşık beş yıllık geçmişi var da Brawl Stars'ta. O yüzden birazcık korkuyoruz. Bence normal diye düşünüyorum. Hadi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Abone olmayı unutmayın. Evet. Girişi yaptım.
Peki.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum. Herkese merhaba.
Garip oldu birazcık.
Ben böyle alışkın değilim şeylere. Kazanan kaybedene artık hediye olarak versin onu. Geliyorum bak şimdi, hazır mısın?
Senin karakter çok...
Aynı ka- Oha, burada ne işin var?
Ah! Oğlum bu taşak benim dikkatimi çok bozuyor.
Bak. Ya bak. Ne?
Oğlum bir şey değil mi? Sen harbiden sen kaybedersen ne olacak? Gerçekten sen vereceksin Brawl Pass Plus.
Abi sen taşakların içinde yok oluyorsun ama böyle olmuyor.
Oh. İlginç bir video oluyor hocam. Şöyle al başını.
Abi <laughs> ben oynayamıyorum.
Hocam emin misiniz hangi?
Bekle. Abi neredesin?
Oh.
Görmüyorum ki ben seni.
Taşakların içinde kayboldum. Bu da çok değişik bir mizah oldu aslında. Hocam üç.
Ya tamam tamam, sıkıntı yok, ben şimdi alacağım gibi. Neredesin ama çıkam. Hangi şeyin içindesin?
Uf.
Abi, abi.
Uf. Ah. Kaybetmeme.
Okey.
Bak o büyük taşlar bilerek yapmışsın, oraya saklan. Oğlum bu kimin kimin taşı acaba?
Abi patlamış birinkinin. <chuckles> Kestirmiş.
Ah, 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 ah.
Güzel.
üç iki.
Ben çeviririm de ben sabahtan beri oynamadığım için elim hiç ısınık değil.
Tabii hocam.
Tabii efendim.
Tabii bahanem her zaman hazır benim. Kill'in aldığı gözüküyor.
Okey. Ah.
Kasma yani.
Ah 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 ah. Ananı avradını.
Brawl Pass!
Oh shit. Oh shit. Allah'ım yardım et. Oğlum ben gidiyorum ama niye öyle oldu şimdi? İlk üç el güzel gitmiştik.
Yapacak bir şey yok. Ben avans vermiş olabilirim.
Evet.
beş üç. Gayet iyi bu arada. Gayet iyi. sekiz yüz kupana rağmen gayet iyi. <chuckles> Ben oynayamıyorum bu arada. Cidden oynayamıyorum. Millet bana noob yazacak.
Büyük ihtimal snezzy noob yazacaklar yoruma. Şunu da al hoca. Ah çok kötü yerde gitti.
Yok yok. Hayda. Aa, tamam, ben, bak yine içine girdim bence.
Tamamdır tamamdır. <laughs>
Ama bak şimdi bir anda çıkma. Ya görmüyorum.
Hocam telefon bozuk hocam.
Abi bir de ben telefondan oynuyorum. Neyse söylemeyeyim bunları. Laptop'tayım arkadaşlar.
<laughs> Hocam şimdi şöyle yapalım. Bunu aldım. Sen kesin büyük taşa girdin gibi duruyor.
Dersini almaz arsız o, yüzsüz o, mutlu.
Nasıl bildim? Allah'ım nasıl bildim?
İyiymiş bu ya. Pusma. Neredesin?
Taşandayım.
Hayda. Gel bakayım.
Hocam ama böyle sürekli kaybediyoruz. Bir saniye şunu yaptım.
Tamam, ben olduğum yerde hiç ateş etmeyeceğim on saniye.
Pat.
Hadi bakayım kes.
Tamam.
Aa, Bence üç saniye kaldı gibi. Gel buraya <laughs> yeter. Çok öldüm ben. Aa bayılıyorum.
Oğlum çok uzun.
Ben, ben bayağı öldüm şu an. Canım yok.
Hepsi kaçtı.
Aa ölüyorum.
Oh sonunda yarabbel alemin çok şükür.
Aa, ben kaybediyorum gibi. Ama arkadaşlar benim Brawl Pass param yok. Gel abi.
Cuma parası ister gibi. Ah be.
Evet evet. Cuma hayrına bir dört yüz lira temiz olur.
Bugün cuma mı?
Bak şimdi iyi izle.
Oğlum bunların hepsini yiyorum ben. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ama, ama yine şey iyi doğuş attın. Yine, yine aynı oldu. Yine beş üç oldu. Şimdi bayağı bir fark yeme.
Ya fark atacağım diyorsun yani.
Ha. Yo estağfurullah. Ben girişler çok kötü mü? Neyse dönüşlerde alıyor, sıkıntı yok. Sen giriyor musun birine? Ben bir girmeye çalışacağım ama ben göreceğim büyük ihtimalle. Aa görmedim. Güzel güzel. Sana biraz delay mı var? Geç geliyorum. Dur bir dakika. Değdireceğim inşallah.
Ben de. Neyi değdireceğim hocam tam olarak?
Şey, e, arının mermisi. Aa, işte tam vurduğum anda aksesuar atacaktın, anladın?
Anladım hocam.
Bak şimdi izle. Tak. Ve tak. Bak bir kere vurdum, şu an üç bin vuracağım sana. Bak böyle.
Ay anasını satayım.
Ana bayılacağım ben yine. Hop bay bay.
Tam ultim gelmişti, ultimi gönderecektim. Sağlık olsun. Şak.
Hop. Değmedi.
Tak.
Değmedi. Ah ben de kaçırdım. Bir dakika bir dakika.
Tak.
Değmedi.
Ah.
Bayıldım.
Ah. Hop.
Hem sen vururken böyle kaçıyorum. Okey. Bak bak bak. Bir de atacağım, böyle yapacağım. Vururken sağa.
Şu ebesin nikahına git.
Hay anasını.
Aynı sekiz bir.
sekiz bir. Son roundu savaş topu olarak oynayalım. O an için artık yenebilmek için konsantre yeteneklerimi kullanıyordum. Artık hazır olduğuma eminim. Ama hala arkadan fütursuzca konuşmaya devam ediyordu.
Biliyor musun? Bazı skill'ler denemeye çalışıyorum. Ben de Buzz alayım. Buzz Lightyear değilim.
Oysa ki ben burada totem yapıyordum.
Tamam bak ben şu an topu aldım.
O ne hocam, Ronaldinho musun sen?
Aa tamam güzel. Ben ultimi açtım. Bay bay. İyiydi. Bak şöyle bir şey yapacağım. Sen gel bakayım.
Beni bir bekliyor Allah'ım yarabbim ya.
Sen gel. Gel vallahi gel, bir şey yapmayacağım.
Aşıttırma Icardi misin sen? Ne oluyor hocam?
Ama <laughs> sen nereye kaçıyorsun? Kaleci mi olacaksın? Gel.
Ya hocam ben ne?
Ya ben sekiz yıldır oynuyorum bu oyunu. <laughs> Pardon yedi yıl. Bence hile açıyor gibisin yaman.
Hazırım.
Peki ben ultimi aldım ama görüşürüz. Çünkü duvar arkası. Bay bay.
Ne oluyor lan?
Atamadım bu arada.
Aa, gelme, gelme, gelme. Aha alamadım. Ananı top gitti. Hoca.
Oha bu arada ben trick shot atacaktım. Sen kırdığın için gol oldu. Ee, bak şimdi ne yapacağım.
Hop söyle sen gel bakayım. Görüşürüz.
Girmedik. Aa! Totemler işe yaramadı. Ama bir tane daha totemim var.
Nasıl bir şey? Beni sonunda yenebilecek misin?
Tek. Bu taktikte kesinlikle yeneceğim. Hazırım.
Na- nasıl bir anda oyuna girdim? Bence hile bak ben dedim.
Hazırım hazırım.
<laughs> Çok ben <laughs> yürüyerek atıyordum golü. Ben hiç vurmadım. Bak buradan attın attın bu arada. Ee, bilmiyorum artık çevirebilir misin? Bu arada atamazsın. Bak şu an sana bayağı avans veriyorum. Şu an kafana atlayabilirim aslında.
Ah! Yes, attım. Totemim işe yaradı. Ne oldu? Ne oldu?
Merhabalar. Sen nereye? Lan lan tutamadım. Vallahi tutamadım.
Allah'ım bu totem işe yaradı. Tamam mı?
Bak oynamıyor. Hop. Merhabalar ben gidiyorum. Bak.
Oğlum dur, çok hızlı geçtin.
Al. Al.
Allah'ım.
Al.
Ah!
Bak bak hazır mısın? Bay bay. Bak şimdi izle.
Senin ananı arvadını.
Geliyor musun? Atayım mı?
Geliyorum.
Aa anladın gibi taktiği ya. Hop, hop bay bay.
Allah kahretmesin.
Tüh ya yanlışlıkla Brawl Pass kazandım arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Evet, bugünlük videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Aranızdan bir kişiye Brawl Pass Plus vereceğiz.
Sanırım. Ee, ben vermeyeceğim arkadaşlar çünkü ben kazandım.
O yüzden mutlaka arkadaşlar katılım çekiliş yapalım o zaman direkt bunu. Like atıp abone olup yorumlar kısmına yorum atan takipçilerimiz arasından bir kişiye Brawl Pass Plus vereceğiz. Ve pazar günü çekilişi açıklarız arkadaşlar. Mutlaka hepinizi çekilişe bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Snezzy'nin kanalında açıklamalardan e, abone olabilirsiniz. <laughs> Konuşamadım.
Eyvallah. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, Allah'a emanet. Bay bay.